Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Uygur medeniyetini yok edecek 5 yıllık plan. İşgalci Çin rejiminin bu yıllık çalışma planı Doğu Türkistan'da Uygur kültür medeniyetine ve topluma yönelik baskılarda dahil olmak üzere sistematik soykırım politikalarının daha geniş ölçekte devam edeceğini ortaya koyuyor. Çin propaganda ajansı Tanrıdağ A 19 Şubat tarihli haberine göre Doğu Türkistan'daki komünist yetkililer konut ve kentsel kırsal kalkınma çalışmaları üzerine bir toplantı düzenledi. Toplantıda 2021 yılında kentsel kesimden 231.500 haneyi kapsayan 1714 yerleşim alanının yok edildiği ve bu yıl 203.000'den fazla haneye Çin tarzı 1273 yerleşim bölgesini yeniden inşa etmeyi planladığı öğrenildi. Çin basınında çıkan habere göre Çin rejimi 2021'den 2025'e kadar 5 yıl içinde Doğu Türkistan genelinde milli üslupta varlığını sürdüren 870 bin haneyi kapsayan 5761 yerleşim bölgesini Çin tarzına dönüştürmek için bir takım plan içerisinde olduğu öne sürülüyor. Bilgilere göre komünist yetkililer Doğu Türkistan'daki yerleşim yerlerinin yeniden inşa edilmesini organize edecek taban kadrolara kapsayıcı bir plan hazırladığı ve bunun için yeniden yerleştirme çalışmaları grubu kurmanın yanı sıra kültür katliamı siyasetini meşru göstermek için yol gösterici ilkeler adı altında yönerge yayımladığı bildirildi. Nitekim yakın bir tarihte Urumçi'de gerçekleşen İnsan Kaynakları ve Sosyal Güvenlik Çalışma Konferansı'nda alınan kararlar, rejim hükümetinin bu yıl içerisinde Doğu Türkistan genelinden 2.750.000 kişiyi köle işçi olarak farklı bölgelere gönderme ve 1,5 milyondan fazla kişinin sözde eğitim merkezi denilen ceza kamplarına alma yönünde olduğu dikkatlerden kaçmadı. Gözlemciler Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki Uygur toplumunu kültürel varlıklarıyla birlikte topyekün yok etmek için bölgedeki Müslüman Türklerin tarihi izlerini, cemaat kültürünü, mahalle kültürünü, mimari kültürünü ve komşuluk ilişkilerini sistematik bir şekilde kaybettirmeye çalıştığını kaydetti.
Airbnb baskılara rağmen Doğu Türkistan'da. İnsan hakları grupları ve yasa koyucuların Çinli şirketleri Çin'in Doğu Türkistan'daki baskı, zorunlu çalıştırma ve sistematik soykırımı nedeniyle küresel şirketleri ticaretini durdurmaya çağırdığı bir dönemde tanınmış uluslararası bir şirket olan Airbnb, Tibet ve Doğu Türkistan'da ticaret yapmaya devam ediyor. Amerika'nın Sesi Vivio'nun Londra merkezli kar amacı gütmeyen kuruluş Özgür Tibet'in yakın tarihli bir raporuna dayandırdığı haberde, Pekin Kış Olimpiyatlarının sponsorlarından biri olan Airbnb'nin Tibet ve Doğu Türkistan'da yüzlerce kiralık konutlarının hala faaliyet gösterdiği ortaya konuluyor. San Francisco, Kaliforniya merkezli Airbnb, Nasdaq tarafından pazarlanan ve çevrimiçi platformda turistlere konut kiralayan kişi veya kuruluşlara hizmet sunan tanınmış küresel şirkettir. Bahse konu şirket 2020'de 2028 yılına kadar Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni destekleyeceğini duyurmuştu. Özgür Tibet örgütüne göre Airbnb'nin Tibet ve Doğu Türkistan'da 700'den fazla konutunu tespit ederek listelediği ve bunlardan Doğu Türkistan'da 380'den fazlası, Tibet'te 300'den fazla konutunun ise Airbnb platformu aracılığıyla kiralandığı öne sürülüyor. Airbnb tarafından yapılan açıklamada ABD hükümetinin izin verdiği bir yerde iş yaptığını ve ilgili yasa, kuralları uygulama konusunda zorlu adımlardan geçtiğini savunuyor. Amerikan İslam İlişkileri Konseyi'nin Halkla İlişkiler Direktörü Robert McGaw, birçok uluslararası şirketin insan hakları sicilinin hala karanlık olduğunu, ABD ve farklı ülkelerde çifte standartlar uyguladığını söyledi. Oğuzname Destanı 3 dilde yayınlandı. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü arifesinde yeni bir nadir eser Türk kamuoyuyla buluştu. Japonya Kagoshima Uluslararası Üniversitesi'nde uzman ve Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Japon Dili ve Edebiyatı bölümünde öğretim görevlisi olan Doktor Hacı Kutluk Kadiri, Oğuzname Destanı'nın Japonca, Uygurca ve Türkçe üçlemesinin karşılaştırılmalı bir versiyonunu kamuoyuyla buluşturdu. Oğuzname Destanı, Türk dünyası genelinde ortak bir miras olan ve tarihi veri ve materyallere dayanarak 12. yüzyılda Uygur Türkçesiyle yazılan 42 sayfalık el yazması eser şu an Paris'teki ünlü bir kütüphanede saklanıyor ve bugüne kadar birçok dile çevrilmiş paha biçilemez eserlerden biridir.
Paradigma Akademi Yayınları tarafından neşredilen eser 22 Şubat'tan itibaren tüm kütüphanelerde ve e-ticaret platformlarında bulunabilecek. Doktor Hacı Kutluk Kadiri daha önce Göktürklerden gelen Japon dili, 5 Temmuz Doğu Türkistan katliamında kaybolan sahipsizlerin sesleri ve Çin'in Doğu Türkistan'daki nükleer denemeleri adlı eserlerini Türkçe'ye kazandırmış önemli akademisyenlerdendir.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.